Hoş geldiniz. İhale tarih saatine kadar okuyacağım. Ardından isteklerin, tekliflerini ve yeterlilik bilgilerini kontrol edip birinci oturumu sonlandıracağız. İhalemizin yaklaşık maliyeti 28 milyon 217 bin 361 Türk Lirası 45 kuruş. Bir sıra numaralı isteklimiz Osman Dağ.
300, 300,
Teklifi 144 milyon 74 bin Türk Lirası. Geçici teminat sunmamış. Yeterli bilgiler tablosuna işlenen bilgileri girilmiş. İki sıra numaralı istekli Dama Yol İnşaat Taahhüt Anonim Şirketi. Teklifleri 19 milyon 999 bin 500 Türk Lirası.
6 925. Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyim gösteren belge bilgileri girilmiş. Ortaklık tespit belgesi girilmiş. 3 numaralı istekli şeker, petrol ürünleri, pazarlama, inşaat, gıda nakliye diye devam ediyor. Teklifleri 27 milyon 672 bin 500 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimi gösteren belge bilgileri girilmiş. 4 numaralı istekli Omay Global İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri 13.909.775 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. 5 numaralı istekli Han Yol Yapı İnşaat Mühendislik. Teklifleri 17.862.500 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. 6 numaralı istekli Önder Aslan. Teklifleri 14.960.500 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosunda geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş.
7 numaralı istekli Sunfat Yol Yapım Otomotiv İnşaat Nakliye diye devam ediyor. Teklifleri 15 milyon 852 bin Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. 8 numaralı istekli SGR Yapı Mimarlık. Teklifleri 14 milyon 70 bin 500 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. 9 numaralı istekli Kemal Eşki. Teklifleri 22 milyon 469 bin Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. 10 numaralı istekli MMC Grup Yapı İnşaat Taahhüt.
Teklifleri 14.717.470 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. 11 numaralı istekli Taşkıran Yol Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri 14.997.250 Türk Lirası.
535. Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. 12 numaralı istekli Elif Taşımacılık Turizm Petrol İnşaat ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri 15.097.000 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. 13 numaralı istekli Sun Kardeşler İnşaat ve Gapyol İnşaat Nakliye Turizm İş Ortaklığı.
Kayıt değil.
Teklifleri 14.639.500 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
GAP Yol İnşaat'ın yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. Sun Kardeşler yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. İş ortaklığı beyannamesi var. 14 sıra numaralı istekli Mehmet Emin Sun ve Cuma Durankuş İş Ortaklığı. Teklifleri 14.934.000 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Cuma Durankuş yeterlilik bilgiler tablosuna iş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. Mehmet Emin Sun yeterlilik bilgiler tablosuna geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. İş ortaklığı beyannamesi var. 15 sıralı numaralı istekli DESA İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri 15.158.400 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Vekaletname bilgileri girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. 16 sıra numara istekli Güven Altyapı İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifleri 17.262.500 Türk Lirası.
Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. 17 sıra numara istekli Solmaz Yapı Anonim Şirketi. Teklifleri 13.999.500 Türk Lirası.
Yok. 909. 950. Geçici teminatı uygun. Önce düşük.
Yeterlilik bilgileri tablosuna ortak ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. Ortaklık tespit belgesi girilmiş. 18 ve son sıra numara isteklimiz DNG Yol İnşaat Petrol. Teklifleri 13.841.500 Türk Lirası.
500. Geçici teminatı uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosuna ortak ve geçerlere ait bilgiler girilmiş. Geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. İş deneyimini gösteren belge bilgileri girilmiş. İhalemiz